Boğaziçi Fen ve Anadolu Lisesi'nin düzenlediği bağış gecesinde Mehmet Ayaz için yaklaşık 162 bin lira para toplandı.
Tire Özel Boğaziçi Fen ve Anadolu Lisesi Okul Aile Birliği'nin hazırlamış olduğu Mehmet Ayaz için dayanışma gecesine hepiniz hoş geldiniz, sefalar verdiniz.
Tire'deki eğitim kurumları arasında Mehmet Ayaz'ın kampanyasına destek olmak adına öncülük üstlenen Özel Boğaziçi Fen ve Anadolu Lisesi Okul Aile Birliği bağış gecesi düzenledi. Tire Belediyesi Gölet Restoran'da gerçekleştirilen geceye çok sayıda öğrenci velisi ve misafir katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda ilk konuşmayı Okul Aile Birliği Başkanı Melek Gencoğlu yaptı.
Ülkemizde yaklaşık 6 bin ila 10 bin doğumda görülen bu genetik geçişli hastalık birçok çocuğumuzu ve aileyi maddi manevi yorgun düşürüyor. Bu ailelere ve çocuklarımıza bu dönemde hayata tutunacak bir ışık ararken ben sizlerden el ele tutuşup güneş olmayı diliyorum.
Okul Müdürü Yunus Özfırat geceye katılan bağışçılara teşekkür etti.
Bize yardımcı olan kurum, kuruluş ve bireylerin hepsine Tireli, Tire dışından çevremizdeki Menderes halkına çok yürekten teşekkürler ediyorum. İnşallah Ayaz bebeğimiz bir an önce sağlığına kavuşacaktır. Eğer bizim bu konuda Boğaziçi olarak bir katkımız olursa ne mutlu.
Mehmet Ayaz'ın annesi Halide Sındıraç da kampanya ile ilgili bilgi verdi.
Çok şükür ki bugün itibariyle %77'ye ulaştık. Ve inanıyoruz ki Mehmet Ayaz'ın sağlık durumu daha da ağırlaşmadan biz bu kampanyayı sizlerin desteğiyle tamamlayıp evladını sağlığına kavuşturabileceğiz.
Gecenin sonunda Okul Aile Birliği üyelerini sahneye çağıran Müdür Yunus Özfırat, üyelere tek tek teşekkür ederek çiçek takdim etti. Bağış gecesinde Mehmet Ayaz'ın kampanyası için yaklaşık 162 bin lira gelir elde edildi.
Evet, Mehmet Ayaz bu sürecin başında sevgili Halide ve sevgili Ali'nin evladıydı. Bugün geldiğimiz noktada Tire'nin evladı artık ve hepimizin sorumluluğu.